Merhaba çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Daha önce Jaguar diye bir hayvan duydunuz mu çocuklar? Jaguarlar en az aslanlar kadar tehlikeli, çitalardan daha büyük ve çok vahşi hayvanlardır. Ben de geçen yaz Japonya'ya gitmiştim. Japonya'daki ormanda gezerken bir jaguarla karşılaştım. O sırada da elimde jöle vardı. Jöle yemeyi çok sevdiğim için orada da jöle yiyordum. Jaguar da belki jöleyi sever diye ona da jöle vermek istedim. Fakat Jaguar jöleyi hiç sevmedi. Çünkü o etleri seviyordu. O sırada da bir jipin içindeydim. Daha sonra Jaguar'ı rahatsız etmemek için oradan jiple uzaklaştım. Arkamda bir jip daha vardı. O jipin içinde de jandarmalar vardı. Jandarmalar da beni takip ediyordu. Jandarmalar köylerde ve kırsal kesimlerde polis gibi görev yapıyor. Sonra Japonya'daki otelime geldim. Bir saat jimnastik yaptıktan sonra jiletle tıraş oldum. Jiletle tıraş olduktan sonra da jacuzzi'mi suyla doldurdum ve güzel bir banyo yaptım. İyice temizlendikten sonra otelin en alt katındaki oyun salonuna gittim ve 10 tane jeton aldım. Jetonlarla saatlerce oyun oynadım. Japonya'da birkaç gün gezdikten sonra geri Türkiye'ye geldim. Burada en çok sevdiğim anım Jaguar'la karşılaşmaktı. Tabi jiple gezmeyi, jacuzzi'de banyo yapmayı, jeton almayı da çok sevmiştim. Acaba neden en çok bunları sevmiştim çocuklar, tahmin edebildiniz mi? Bugün size J harfini öğreteceğim için olabilir mi? Evet, bugün size J harfini öğreteceğim. Hadi o zaman hemen dersimize geçelim ve J harfi nasıl yazılıyor öğrenelim. Çocuklar, J harfi şemsiyenin sapı gibi. Nasıl oluyor? Yukarıdan aşağıya bir çizgi, bir şemsiye sapı yapıyoruz. Veya ters bir bastonun da olabilir. Büyük J harfi böyle yapılıyor bir kere de. J, jandarma, jilet, Japonya, Japonlar, Jamaika, jacuzzi, jilet, jimnastik hepsi J harfiyle başlıyor. J, J.
Evet, küçük J harfini de buraya yazalım çocuklar. Yine ters bir baston yapıyoruz. Yalnız buradan ikinci çizgimizden başlıyoruz. Şemsiye sapı. Üzerine sadece bir nokta koyuyoruz. Tek farkı bu. Bunu sanki aşağıya kaydırıyoruz. Ve üzerine bir nokta. J, jeton, jacuzzi, jilet, jöle, jandarma, Japonya, Japonlar. Evet, hepsi J ile başlıyor çocuklar. Evet, şimdi de J sesiyle ilgili heceler oluşturalım. Daha önce öğrendiğimiz hangi seslerdi? A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Şimdi de J sesini öğreniyoruz ve diğer seslerle birleştiriyoruz. J, A, J, jandarma, J, Jamaika, Japonya, I, J, J, Jo, J, O, Jo, Jo, U, Ju, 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 Judo, E, J, J, jeton, J, I, J, J, jilet, Ö, J, J, jöle, J, J, J. Hadi şimdi de diğer seslerle J sesini birleştirelim. A, J, Aj, Ij. Çocuklar sakın bunu Ş harfiyle karıştırmayalım. Ij, ij, Oj, oj, oje mesela. Oj, uj, u, j, uj, ej, ejderha, ej, İj, ij, Ö, j, öj, öj, Ü, j, üj, üj. Hadi şimdi hepsini baştan okuyalım. Ja, j, jo, ju, j, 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 aj, ıj, oj, uj, ej, ij, öj, üj. Hadi heceleri birleştirelim şimdi de. Ja, n, jan.
Jan, J, N, J, N, Jön, Jön, J, L, J, L, Jel, Jel, J, T, J, T, Jet, Jet, O, J, O, J, Oje, Garaj, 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 jilet, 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 jiletle tıraş oldum. Jilet, jöle, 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 pijama, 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 baraj, baraj, baraj. Barajlar su ile dolu. Mesaj, mesaj, mesaj. Mesaj attım. Mesaj. Kolej, kolej, kolej. Kardeşim koleje gidiyor. Jandarma, jandarma, jandarma. Viraj, viraj. Bu yollar çok virajlı. Masaj, masaj, masaj. Masaj yaptırdım. Jeton, jeton, jeton. 10 tane jeton aldım. Jeton. Abajur, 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 abajur. Bu abajurlar çok güzelmiş. Jelibon, jelibon, jelibon.
Jelibon yedim. Jelibon. Jimnastik. Jimnastik. Bir saat jimnastik yaptım. Jimnastik. Jimnastik. Çocuklar, şimdi gelin beraber bu metni okuyalım. Garaj, garaj. Babam garaja girdi. Arabayı çalıştırdı. Arabayı garajdan çıkardı. Arabanın bagajından hortumu ve kovayı çıkardı. Arabayı sabunladı. Sonra güzelce yıkadı. Ardından arabayı garaja çekti. Bu metnimizi de okuyalım çocuklar. Jimnastik, o piti piti, karamela sepeti, terazi, lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik. Son dersimiz matematik. Makinemiz otomatik. Evet çocuklar, bugünlük de videomuzun sonuna geldik ve sizlerle son olarak F ve J harfini işledik. Artık seslerimiz bitti. 29 tane sesimizin hepsinin videosunu çektik, YouTube'a yükledik. Artık size sürekli kitap okumak, sürekli yazı yazmak kalıyor. Videolarımı en baştan beri izlerseniz, birinci videodan beri izlerseniz okuma yazmayı kolayca öğrenebilirsiniz çocuklar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.